Ha, how you like that? You gon' like that? Da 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 da.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Star. Bugün sizinle e, sizin e, bir tane arkadaşınız, bir tane takipçimiz üzerine çok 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 bir tane ev turu videosu izledi. Şu anda bu videoyu izliyorsa zaten beni duyuyor. E, onun isteği üzerine çekiyorum. Genelde yani zaten çekecektim ama e, ben tatile gittikten sonra on iki saatlik bir tatil söylemiştim geçen videomda. on iki saatlik tatile gittikten sonra gelince çekecektim ev turunu. Tabii dünyamı sıfırlamazsam. O zaman çekecektim. Ama şimdi çekmem gerekiyor. Burada sonraki videomda galiba, yani bir sonraki videomda bundan o da şey olabilir. on iki saatlik yolculuğu yolculuğa çıktık videosu olabilir. Bunun da hemen hatırlatmasını yapmak istedim arkadaşlar ve şimdi o zaman ev turumuza başlayalım. Giriş kapısının önünden başlayacağım arkadaşlar. Öncelikle buraya yaprak şeklinde, nilüfer yaprağı şeklinde bir şey koydum arkadaşlar. Böyle ne desem sehpa. Daha sonrasında arkadaşlar yanında şu şekilde bir tane posta kutusu var. Bir tane arkadaşım Dubai'ye gönder gitmişti. Oradan bana e, resim, karposta yani. Karposta ve e, mektup, bir de küçük bir çikolata koymuş. Stella ve Knight'la paylaşıp yeriz artık. Şunu arkadaşlar şöyle koyuyorum şimdilik. Ben beni böyle daha iyi görürsünüz diye. E, sonrasında burada Knight'ın, sırf Knight'ın isteği için koyduğumuz bir şeker kutusu var. Gerçekten şekeri çok ama çok seviyor. Bu yüzden ona kıyamadık ve böyle bir şeker kutusu koyduk. Ben de bir tane aldım ve şimdi yedim. Ondan sonra burada bir tane böyle trambolin var. Gerçekten çok güzel ve Stella ve Knight bunun üstünde okuldan geldikleri gibi çantasını kenara bırakarak zıplıyorlar her gelişlerinde neredeyse. Bazen unutuyorlar yani ama genelde zıplıyorlar. Sonrasında arkadaşlar şurada bir tane böyle çiçekli taşlı zemin var. Bu da çok hoşuma gittiği için koydum. Knight'ın Barbie evi var. Burada Barbie'leriyle oynuyor. Burada da ışıklar var. O zaman bir de şurada kameramız var. Zilimiz var. Bu kadar burası arkadaşlar. O zaman hadi gelin içeriye girelim. Kapımız böyle güzel gözüküyor. Ee, sonrasında burada kapı kilidi var. Ee, dışarıdaki kameradan buradan kimin gelip gittiğini görebiliyorsunuz. Raflarda e, şunların ikisi vardı, şuradakilerin.
Ama ben e, o ikisini e, buraya aldım. Buradaki vantilatörü de buraya aldım. Bence daha toplu göründü. Burada yine bir kameramız var. Hırsız falan girerse diye. Ev gerçekten de güvenlikli diğer evden. Ya ev aynı ev ama içi komple değişti yani arkadaşlar. Sonrasında burada e, güzel uzun büyük bir ışığımız var. Gece koridorlar falan karanlık olduğu için Stella ile Night bayağı korkuyor. Hem hayvanlar da iyi gezinemiyorlar. O yüzden buraya böyle bir ışıklandırma koyduk. Hayvanlar için falan dışarıda oynadıktan, oynadıktan sonra ayaklarını falan e, batırmamaları için böyle güzel bir paspas koyduk. Eve de uyum sağladı. Sonrasında burada böyle bir tablo koyduk ve yanına ışıklar koyduk. Şunları gösterdim zaten. Ee, koku ve böyle bir saat, kum saati. Onu dekoratif olarak koydum sadece bir şekilde. E, sonrasında burada çekmeceler var. İçinde böyle bir kutu ve bornoz seti var. Bunu neden buraya koydum hiç bilmiyorum ama yer kalmadı. Sonrasında burada hayvanların e, uyuması için bir yatak. Ve giyindikten sonra böyle çıkarken kendimize bakmamız için ışıklı çok çok güzel bir boy aynası var. Yukarıda ise böyle benim oyunculuk ödülüm. Hangi filmden almıştım arkadaşlar? Sanal gerçeklik filminden almıştım. Eğer e, yayınlamamı istiyorsanız ne yapıyorsunuz? Tabii ki de abone oluyorsunuz. Burada da böyle kurbağalı bir süs var. Bir de böyle orkide bir çiçek var. Bunu evimde bir iki kez daha kullanmışımdır diye düşünüyorum. Raf çok yukarıda kaldığı için böyle koyamadım. Burada da askılık var. Daha bir şeyler almadığımız için asmadım. Halı var. Burada da Night'ın odasında böyle bir tane vardı aslında eskiden. Sonra biz onu video çekerken kaldırdık ve buraya koyduk. Kiler de öyle durmasın. Depoda öyle durmasına yani gerek yoktu. Çok tatlı bir koltuktu. O yüzden buraya koyduk. Burada e, yorulursanız oturuyorsunuz. Burada bir tane kelebek tablo ve yine kamera var. Halı ve ışık koydum yanına. Üst kata birazdan çıkacağız. Sonrasında burası bizim mutfağımız. Çok güzel değil mi? Kahve fincanım burada kalmış. Ee, çok çok güzel bence. Burada temizlik eşyaları. Ee, çatal, bıçak, tencere ve burada da bardak ve tabak var. Buzdolabımızın içi bu şekilde. Biraz karışık tabii ki de düzenleyeceğim.
Burada da sos gibi şeylerimiz var. Yukarıda da yine sos ve şeyin Knight'ın eşyaları var. Ocak, fırınımız böyle. Mutfak takımları da bence çok çok tatlı oldu. Aynı zamanda duvar ve yer döşemelerini de en sevdiklerimden kullandım. Sonrasında burada kedi ve köpek mamalarımız var. Silver ve e, köpeğimin ismini unuttum. Bekleyin, hatırlayıp geliyorum. Silver ve Angela için. Angela'nın <laughs> sonra hatırladım. Angela için böyle kedi ve köpek mamaları var alt katta. Oradan yiyorlar. Burada da böyle mesela salatayı kesmek için, mesela hamur yoğurmak için falan bir tezgah var. Burada yemek yemiyoruz. Burada da böyle bir tane şey koydum. Cool lime özü, zaten duymuşsunuzdur tabii ki de. Cool lime özü ve ekmek. Burada da milkshake'ler var. Güzel duruyor. Onlar gerçek değil. Gerçek olsa erirler zaten. Burada böyle video köşemiz var. Mesela tripodumuz var ışıklı olan. Burada genelde video falan çekiyoruz. Ee, Night genelde buraya oturuyor. Daha kısa böyle olduğu için. Burada da çay kahve falan içmek için böyle küçük bir sehpamız var. Ee, bu da çok tatlı göründüğü için koydum. Halımız da çok güzel. Böyle bir tane robot süpürge var. Ee, ve Silver bir akıllılık yapıp bunun üzerine çıkıp böyle geziyor bazen. <laughs> Yani. Sonrasında burada yemek masamız var. Yemeklerimizi burada yiyoruz. Üstteki ışıklara da bayıldım. Burada şey e, böyle iki tane oturma grubu var. Onları diğer tarafa taşıyacaktım ama fırsat bulamadım. O yüzden böyle duruyor ama yine de güzel. Sonrasında burada böyle bir tane şeyin Modern Mansion'ın trailerını izlediyseniz böyle bir raf vardı. Ben de oradan görerek böyle tatlı şeyler koydum. Bence çok güzeller. Sonrasında burada benim giyinme odam var. Ee, çok seviyorum yani bu odayı, aynanın kenarında ışıkları olmasına, masa falan bayılıyorum gerçekten. Çekmecem şunda şapkalarım ve kulaklığım var. Bunda ise e, burun tıpacı ve gözlük var arkadaşlar bu şekilde. Burada da böyle makyaj şeyleri falan var. Burası da Stella ve Knight'ın odası. İkisi yan yana yatıyor artık. Üst katta yatmıyorlar çünkü üst kata başka odalar yaptım. Onları da göreceksiniz. Merak ediyorsunuz tabii ki de. Böyle çok tatlı oldu. Paspas koyduk falan. Daha açık renk istediler. Fakat e, açık renk çok çabuk falan kirlendiği için. O yüzden bunu koydum böyle. Televizyon var. Dolapların içini de göstereyim. Daha bir şey almadığımız için sadece Knight'ın böyle bir tane simiti var. O kadar. Şimdi gelin bakalım, hadi asansörün oraya gidelim. Ve hadi üst kata çıkalım. Asansörün içinde bir şey yok. Yangın söndürücü var. Bunu göstereyim kısmı.
Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi bu köşeyi çok seviyorum. Böyle egzantrik ve çiçeklerle dolu bir köşe olduğu için. Bu köşeyi bayağı seviyorum, böyle kurbağalı falan bir duvar kağıdı eklettim. Yukarıda ecza dolabı var arkadaşlar bir tane. Böyle içindeki haplar yok yani, henüz almadık. Ama sağlık dolabının içine koyulacakları alacağım tabii ki de. Böyle bir dolap var, gayet güzel. Ee, sonrasında burada böyle bir tane Knight'ın evi var. Barbie evine. Burada böyle çok tatlı şeyimiz var. Havuz ve böyle bahçemiz var. Çok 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 tatlı bence ama aşırı güzel. Burada da yine kahvaltı yapmak falan gayet güzel oluyor. Ve Totom, benim odam. Yeni odam o kadar büyük ki arkadaşlar, yani burada istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Paten bile sürebileceğiniz, bisiklet sürebileceğiniz kadar çok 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 büyük bir alan. Ee, buraya hayvanların yatağını falan koydum. Yatağımı böyle yaptım. Şöyle e, <laughs> bunu nasıl açıklayacağım bilmiyorum ama kapatalım. Böyle. Sonra burada böyle mumlar falan var arkadaşlar. En sevdiğim renk siyah olduğu için odamda siyah ağırlıklı şeyler kullandım. Sonrasında burada gözlüğüm var arkadaşlar. Taktığım gözlük. Burada böyle gitar, kulaklık, böyle valiz falan var. Ee, sonrasında burası harika ama harika olan banyomuz. Gerçekten ben bu banyoyu çok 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 seviyorum. Ee, burada bakım eşyaları ve bunun içinde de şampuanlar, temizlik eşyaları ve yine temizlik şeyleri var. Burada da bakım ürünlerinin devamı ve havlular falan var. Knight'ın altını değiştirdiğimiz yer var. Burada da böyle karışık kuruşuk malzemeler var. Ve burası çok tatlı hayvanların odası. En küçük odaya ne yapacağımı bilemedim. Bu yüzden buraya hayvanların odasını yapmaya karar verdim. Ve bence çok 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 güzel oldu. Aynı zamanda burası ne arkadaşlar? Burası aynı zamanda Knight'ın oyun odası. O yüzden burada Knight'ın oyuncaklarının bir bölümü de o yüzden burada yani. Onu merak etmiş olabilirsiniz. Burada böyle hayvanlar için hem Knight'ın kullandığı e, yastıklar ve burada da çok tatlı olduğu için atmaya kıyamadığım bir çanta var. Hayvan şapkaları var. Daha fazla alacağım. Alışveriş vlogda gelecek. Burada böyle saat, lamba falan yemleri var. O kadar.
Geri kalanları görüyorsunuz zaten. Burası da benim çalışma odam yani. Bence çok güzel. Stella burada derslerini yapıyor. Night etkinliklerini yapıyor. Anaokuluna gittiği için etkinlik falan veriyorlar. Night burada emziğini unutmuş. Kameralarımız var. Böyle süs var. Ve burada da oturuyorum yine bazen. Veya e, Stella ödev yaparken Night burada onu beklerken falan oyuncak ayısıyla da oynuyor. Burası boş böyle. Burada da bir tane koltuk var. Buralarda yine boş ve burada Night'ın iki tane kıyafeti kalmış. Bunları aşağı kata götüreyim. Böyle e, kitap setim var. Bunların neredeyse hepsini okudum. Şimdi Stella birazcık okuyor. Çok okumuyor yani. O kadar okuyamaz zaten hepsini. Ama bir tanesini bitirdi. Diğerine geçti. Böyle bir tane panomuz var. Ee, böyle şeyler falan var. Yazılı yerler. Ve arkadaşlar benim evim bu kadar. Sizce nasıl bir evim var ya? Ben çok seviyorum evimi ve bence çok tatlı oldu. Bu evin düzenini bir daha bozup tekrar yapabilirim. Ama bence çok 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 müthiş. Ee, bir sonraki videom ya alışveriş vlog ya da şey vlog. Ee, nereye gidecek? Evet arkadaşlar, şunu da söyleyeyim. on iki saatlik yolculukta biz Kore'ye gideceğiz. Kore vlog da çekebilirim. Yani bunun da bilgilendirmesini yapmak istiyorum. O zaman görüşürüz arkadaşlar.